Merhaba arkadaşlar, Video Cem'i kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çılgın Tavuklar'da hesabımı tanıtmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. YouTube'da bir sürü yorum gelmiş. Demişler ki Çılgın Tavuklar'da hesabını tanıtır mısın diye. Ben de bu yorumlara ithafen sizlere bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an 11.000 akçam var. Arkadaşlar daha demin 250.000 akçam vardı. Bunların hepsini tavuğa yatırdım. O yüzden şu an 11.000 akçam oluşmuş durumda. Geldik yumurta sayısı kısmına arkadaşlar. 5 dakikada bir 50.000 yumurta geliyor arkadaşlar. Şu an 368.611 yumurtam var. Geldik saatlik yem masrafı kısmına. 640.880 saatlik yem masrafım var. Aynı zamanda arkadaşlar bu üretimim de bu şekilde. Geldik TL bakiyesi kısmına, 766 TL 50 kuruş var diyelim arkadaşlar. Hatta şunu bir satalım arkadaşlar. Elimiz buraya değmişken bazen böyle hatalar verebiliyor. Şunları seçip direkt olarak satabiliriz. Arkadaşlar depo kısmına gelelim. 300.000 depom var. Arkadaşlar şimdi çok, yani daha doğrusu üyelikler çok pahalı olduğu için şu anlık depomu yükseltemiyorum. Bildiğiniz gibi 100.000'den sonra depomuzu akçe ile artıramıyoruz. Bunun için özel üyelik almamız lazım. Onlar da arkadaşlar çok pahalı. Mesela arkadaşlar 50.000 depo 70 TL vermemiz lazım. Ama tabii ki bunların artı özellikleri var ama şu an bunlar bana yaramadığı için bunları alamıyorum. Fakat arkadaşlar TL bakiyesi ile depo alma, daha doğrusu özel üyelik alma geleceği için bu benim için bir kar olabilir. Ama eğer 210 TL artı 210 da ödeme puanı isterlerse bu benim için kötü olabilir. O yüzden yine almayabilirim arkadaşlar. Geldik kümes kısmımıza. Arkadaşlar ben buraya normalde pamuğu 10 yapmıştım da gece uyurken yumurtanı satınca arkadaşlar yanlışlıkla pamuk almışım. Burada tavuk 1.php ben de kayıtlı kalmış. Ona direkt olarak girince 2 tane pamuk almış durumdayım. Arkadaşlar sıkıntı olmaz benim için zaten. 68 tane kızarığım var. 177 tane benekli var ve domdom sayısı arkadaşlar 37 tane. Şu anda bütün yatırımımı çilli ve domdom üzerine kurdum. 73 tane de çillim var arkadaşlar. Bu saatlik üretimi 5000 olunca arkadaşlar 36.000 küsür üretimde direkt olarak zaten benim burama arkadaşlar, daha doğrusu şu üretim kısmına yansıyacaktır. Domdom da aynı şekilde tahminen o da 2800 veya 3000 saatlik yumurta üretimi olacaktır. Benekli aynı şekilde kalacak ve şu ikisi de arkadaşlar aynı şekilde kalacaktır. Şu üçünün domdom, çilli ve pofudun kesinlikle ileride üretimleri artacak. Onu arkadaşlar bunu bilmenizde fayda var.
Eğer benim kadar geçmiş bir insan varsa direkt olarak Çilli ve Domdom'u kullanabilir. Eğer yeni yatırım yapmış kişiler varsa direkt olarak Benekli alıp hesabını hızlıca geliştirip ileride Çilli ve Domdom'a geçebilirler. Arkadaşlar geldik ticaret kısmına. Ticaret kısmında ise arkadaşlar şu an 90'a yakın bir ödeme puanım var. Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere ödeme puanı geldi. 3500 tane. Ondan arkadaşlar 66 tane alabildim. Az ama öz diyelim. Bir de arkadaşlar ödeme puanı sınırsız oldu. Fakat 100.000 üretim lazım. Onun için de arkadaşlar 50.000 akçe lazım. Benim için bile bu çok zor arkadaşlar, 50.000 akçe. 25.000 akçe olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama arkadaşlar buna da şükür, çünkü sınırsız sonuçta 50.000 akçe verince bir ödeme puanı sınırsız olarak alabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anlık bu kadar. Sanırım iyice tanıttık. Referanslar kısmında arkadaşlar dediğim gibi referanslarınız buraya yatırım yapınca mesela 100 TL'lik bir yatırım yaptı. Onun %10'u direkt olarak size geliyor. Mesela 100 TL yatırdı mı 10 TL ödeme puanı size direkt olarak gelebiliyor. Artık hile kaldı mı bilmiyorum. Galiba şu an hile yok gibi. 4 saatte 4,5 saatte 1000 bonus sayısı arkadaşlar yapılabilir. Dediğim gibi 150.000 depo içinde 210 TL vermem gerekiyor. İnşallah TL bakiyesi olur. Ödeme puanı istemezlerse daha iyi olabilir. Normal buradan 210 TL çekerlerse Diamond üyelik alabilirim. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. YouTube kanalıma abone olarak ve YouTube'daki videolarıma like atarak bana destekte bulunabilirsiniz. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.